Canlar, Hızır Ali kanalımıza hoş geldiniz. Bizler sizlere Hızır Ali kanalından bu son zamanlarda ağırlıklı olarak kuzu göbeği mantar tohumu basit bir şekilde nasıl elde edilir göstermeye çalışıyoruz. Bugün çalışmalarımızı incelerken elma üzerinde güzel bir gelişim gösteren kuzu göbeği mantar tohumunu sizlerle şu an paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi bunlar elma dilimleri. Elma dilimleri önce elma tümken karbonatlı ve sirkeli suda beklettim. Daha sonra beklettiğim elmamı peçeteyle kurutarak dilimledim ve bu şekilde poşetimin içerisine aldım. 7 gün beklettiğim kuzu göbeği mantarımı peçete üzerinde, bakın dikkat edin, 7 gün beklettiğim kuzu göbeği mantarımı poşetimin içerisine peçeteyle birlikte ilave ettim. Ve önce dışarıda sarım yaptırdım. Daha sonra sıcaklar başlayınca buzdolap ortamına aldım. Alırken de zaten sizlerle paylaştım. Ancak bugün gördüğünüz gibi buzdolapta da çok güzel bir şekilde elmanın üzerinde tohum gelişimini sağlıyor. Evet. Şimdi burada biz neyi öğrendik? Çinliler kuzu göbeği mantarını bir güzel şekilde yetiştirip ürününü alıyorsa demek ki sebebi neymiş? Adamların sürekli yaptığı argeler ve çalışmalarmış. Ben de sizlere her zaman şunu diyorum. Bazen yorumlarda yazıyorsunuz. Şunu yapsam olur mu? Yapmasam olur mu? Ben de her zaman şunu diyorum. Aklınızdan ne geçiyorsa argesini yapın. Argeler yapa yapa başarı sağlanır. Ben de aklıma gelen her argeyi yapıyorum. Başarılı olan argeyi sizlerle paylaşıyorum. Çünkü Hızır Ali'nin kanalının amacı işsiz olana iş ortamı sağlamak, ülkemizin tarımını kalkındırmak. Bugün şehirlerde inanılmaz şekilde bir geçim sıkıntısı mevcuttur. Yiyecek desen keza inanılmaz derecede pahalı bir şekilde soframıza gelmektedir. Ama köylerimiz bomboş halde. Yani işin aslı bizler akıllı bir şekilde ne yapacağımızı bilirsek ne yapacağız? Şehirlerde azap çekmek yerine gideceğiz kendi köyümüze ve kendi köyümüzde yapabileceğimiz ürünlerimizi yetiştirerek kendi geçimimizi sağlayacağız. Şimdi köye giden kişinin arazisi sulu değilse ya da arazisi verimli değilse ne yetiştirebilir? İnanın ki kuzu göbeği mantarı yetiştirebilir. Nasıl yetiştirecek? Doğada. Şimdi önce kuzu göbeği mantar kompostunu elde ediyor. Zaten Çinlilerin yaptığı da budur. Sadece Çinliler değil. Bizler bir şekilde onların sistemini gördük ve izledik. Onlar önce talaş oluşturuyor. Yani bir güzel talaşını oluşturuyor. O talaşın içerisine doğada topladıkları turuflaşmış ağaçların altındaki malzemeleri de karıştırarak bir güzel harmanlıyor. Tarlalarında kanal sistemi oluşturuyor. Zaten sizler internet ortamında onları nasıl yetiştirdiğini incelerseniz bunu göreceksiniz. Ve ne yapıyorlar? Tohumunu geliştirdikleri talaş üzerinde, yani tohumunu geliştirdikleri kuzu göbeği mantar kompostlarını o alanın içerisine bir güzel şekilde sıralı orada ekimini sağlıyorlar ve ilkbaharda da çok güzel verimini alıyorlar. Şimdi zaten sizler videolarda onları izlediğiniz zaman fikir sahibi olacaksınız. Ama önemlisi nedir? Tohum. Zaten sen tohumunu geliştirirsen, onları da bir şekilde izlersen, hani nasıl bir sistem oluşturuyorlar, kafanda bir şekilde fikrini belirlersin, gider kendi arazinde uygularsın. Ha olur da bazı eksiklerin olur ama sen de ne yaparsın? O eksiklerini sürekli yaparak tamamlarsın. Şimdi bizim amacımız basit bir şekilde tohumunuzu elde etmenizi sağlamak. Evet. Şimdi peçete üzerinde size gösterdim. Çünkü tahılla yapıldığı zaman, evet tahılla yapılanlarda ben verim alamadım. Ama farklı yaptıklarımı zaten sizlerle paylaştım. Verimini de az buçuk aldık. Tabii ki de o da bizim beklediğimiz verim değil ama bizim imkanlarımız, yani şu anki Ar-Ge sistemimiz ancak bu kadarına yetti. İçeride olan bazı çalışmalarımız heba oldu. Yani kısacası tabii ki bizler de hani öyle büyük bir çalışma yaparak büyük bir verim elde etmedik. Ancak ufak ufak bir şeyler yapıyoruz. Zaten sizler de bu şekilde yaparak kendinizi ne yapacaksınız? Geliştireceksiniz. Şimdi daha fazla sözü uzatmadan size söyleyeceğim şudur.
Elmayı sirke ve karbonatta beklettim. Tekrardan bunun altını çizeceğim ki iyice siz bunu kavrayın. Çok fazla bekletmeyecek şekilde, yani 1-2 dakika beklettim. Elmamı temiz bir peçeteyle kuruttum ve dilimleyerek bu şekilde poşetimin içerisine aldım. 7 gün beklettiğim mantarımı ilave ettim. Dışarıda gelişimini sağlarken azıcık bir gelişimi vardı. Buzdolap ortamına aldım ve buzdolap ortamında bu şekilde gelişimini hızla sağlıyor. Ben burada şunu fark ettim ki kuzu göbeği mantarı, yani mantar hifleri elma dilimlerini çok seviyor. Evet. Kuzu göbeği mantarı elma dilimlerini çok seviyor. Ama nasıl? Mantıklı bir şekilde eğer sen onu uygularsan. Şimdi sen kalkıp elmayı poşetin içine atarsan olmaz. Şimdi sirke karbonat hem steril ediyor hem de gelişimi hızlandırıyor. Bakın buna çok dikkat edin. Sirke ve karbonat hem gelişimi hızlandırıyor hem de orada bir şekilde mantarın daha iyi bir şekilde hiflerini salgılıyor. Şu durumu görüyor musunuz? İyice bakın. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Sonbaharda iyice bu kendini tamamen sonbahara kadar tamamlayacak evresini ve biz ne yapacağız? Kompost ortamına taşıyacağız. Kompost ortamına taşıdığımız zaman da o hızla kendi sarımını yapacaktır. Bunlar nasıl çalışmalardır? Çok basit çalışmalar. Yani çok fazla hani böyle uğraşmadan etmeden basit çalışmalardır. Sizler bu basit çalışmaları önce amatörle yapacaksınız. Amatörce yaptıktan sonra da zaten yavaş yavaş daha profesyonel bir sisteme geçeceksiniz. Ama bizim yaptığımız önce amatör sistemi size aşılamak. Zaten amatör sistemden sizler başarılı olduğunuz zaman profesyonel sisteme geçince de hiçbir sıkıntı yaşamadan kendinizi geliştireceksiniz. O yüzden canlar, bu sene siz mantar bulamadıysanız üzülmeyin. Sizler bu çalışmaları dikkatlice takip edin ve not alın. Bunlar takip edip not aldıktan sonra ne yapacaksınız? İlkbahar yine gelecek. Taze mantarınızı bulduğunuz zaman da bu şekilde çalışmanızı yapacaksınız.
Bir ürün daha var. Hani gidip köyde kolay bir şekilde para kazanmanızı sağlayacak. O da nedir? Gezen tavuk. Bakın buna çok dikkat edin. Hiçbir şeyiniz yoksa gidin kendinize bir kümes yapın. Küçük bir kümes yapın. Birkaç tane tavuk alın ve o tavukları ne yapacaksınız? Zamanla çoğaltacaksınız. Tavuğun masrafı da çok yok. Yani biraz tahılla olay bitiyor. Ama şimdi gidip hayvancılık yapmak artı bir maliyet istiyor. O yüzden hani size maliyet olmayacak nedir? Mantar yetiştiriciliği ve tavukçuluktur. Bakın bunu hiç unutmayın. Eğer sizler zordaysanız, eğer sizler dardaysanız, birkaç parça yeriniz varsa buralarda kendinizi heba etmeyin. Gidin orada tavukçuluk yapın. Daha sonra da mantarcılığı ekleyin ve inan ki gül gibi geçinir gidersiniz. Canlar, hepiniz kalın sağlıcakla.